Merhaba, akupunktur çok eski bir tedavi yöntemi. Vücudun belirlenmiş noktalarının uyarılması yapılıyor. Daha önce konuşmuştuk. Biliyorsunuz bunların, bu uyarımın birkaç farklı yöntemi var. Bir tanesi lazerle, elektroakupunktura yapmak ama en temel, en klasik olanı iğnelerle yaptığımız e, klasik akupunktur uygulaması. E, normalde bir kan aldırırken ya da e, kastan bir iğne yaptırırken e, hemen hemen hepimiz acı çekeriz. E, kişiden kişiye baş, e, değişmekle birlikte e, hepimiz endişe duyarız. E, bir tane kan alınırken bile bu kadar canımız acıyorken akupunkturda pek çok iğne batırıyoruz belli noktalara. E, kişiler bunu nasıl karşılıyorlar? Bunu e, canları acımıyor mu? En çok gelen sorulardan bir tanesi bu oluyor. E, şimdi bir kere burada e, normal kan aldırırken ya da kas içi enjeksiyon yaparken kullandığımız iğnelerle akupunktur iğnelerinin fiziksel olarak çok ciddi farkları var. Akupunktur iğneleri çok çok incedir. Ee, bu nedenle de çok daha az canınızı acıtır. Evet, vücudun belli noktaları biraz daha hassastır. Kişilerin ağrı eşiklerinin farklı olmasına bağlı olarak bir kişi biraz daha az ağrı, öbürü biraz daha fazla ağrı duyabilir. Ee, beynimizde kodlanmış olan iğnenin korkutucu, acıtıcı bir şey olduğu düşüncesi ne kadar baskınsa kişi o kadar huzursuz ve e, endişeli hissedebilir kendini. Ama genel olarak şöyledir. En baştan, en başta şunu diyebiliriz. Akupunktur tedavisini aldığımız hastalarımızda ilk seansta genel olarak duyduğumuz şey ilk iğneden sonra bu acıtmıyormuş, çok da bir acısı yokmuş, aa bir şey olmuyormuş seslerini, yorumlarını çok duyarız. Bu nedenle akupunkturu yaparken bu iğnelerin çokluğu, iğnelerin ne kadar derine battığı sizi çok da endişelendirmesin. Ağrı eşiği kişiden kişiye değişmekle beraber akupunktur uygulaması, iğneyle akupunktur uygulaması sırasında genelde ilk anda deriden geçerken çok az bir acı duyulabilir, hissedilebilir. Ama devamında bu acı hissedilmez. Örneğin bir kan alma sırasında kan almaya devam ederken siz o ağrıyı, iğnenin varlığını hissedersiniz. Ama akupunkturda böyle değildir. Ee, İnternette ya da çevrenizde akupunktur yaptırmış kişilerde e, bir takım bununla ilgili bilgiler alabilirsiniz. E, Bunların tamamının ya da bir kısmının size uygun olması da uymaması söz konusu olabilir. E, Burada tavsiyem e, kendi hekiminizle e, bu konuyu görüşmeniz ve bu deneyimi kendiniz yaşamanız. E, Akupunktur e, uygulanabilir, güvenli, bilimsel ve temelde acısız, ağrısız bir tedavi yöntemidir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.